Amine Hatun'dur onun annesi, o sedeften doğdu dürdânesi. Rebiülevvel ayının nicesi, 12. pazartesi gecesi. O gece ki doğdu ol hayrül beşer, annesi onda neler gördü neler. Dedi gördüm o Habibin annesi, bir acep nur ki güneş pervanesi. Fırlayıp evimden çıktı nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı, yok oldu karanlık, üç melek gördüm elinde üç ışık. Biri doğu, biri batıda onun.